Selamlar. Nasılsınız? Ben bugün şimdi Beykoz'dan yola çıktım. Doğru Belgrad Ormanı'na gideceğim. Oradan Atatürk Arboretumuna geçeceğim. Bisikletle dedim biraz turlayayım. Biraz gezeyim, doğanın içinde olayım. Vapurla Yeniköy'e geçiyorum şimdi. Yeniköy'den doğru Belgrad'a geçeceğim. Şimdi Yeniköy'e geldim. Kısa bir introdan sonra videonun devamı gelecek. Şimdi Tarabya Otel'in oraya geldim. Bahçeköy'e doğru yavaş yavaş gidiyorum. Acaba diyorum ilk Atatürk Arboretumuna mı geçsem? Galiba öyle yapacağım. Şimdi Çayırbaşı'na geldim. Yavaş yavaş devam ediyorum. Çok az kaldı şimdi. Bahçeköy'ün içerisindeyim. Sınırlarındayım, pardon yanlış söyledim. Küçük eğimli bir bayır çıkıyorum. Birazdan Atatürk Arboretumunda olacağım. Bir de unuttuğum bir şey var. Şu an ormanın içinden geçtiğim için sürekli sivrisinekler saldırıyor bana. Keşke diyorum off alsaymışım yanıma. Şu bayırlarda zorlanmıyorum. Neden? Çünkü bisiklet trekking için üretilmiş. Yani konforlu trekking yapabiliyorsun bu bisikletle. Tek sorun götüm acıyor. Neden? Koltuğu çok kötü. Uzun süre kullandığın zaman rahatsızlık vermeye başlıyor. Buna bir koltuk ya da yumuşak bir şeyler almam lazım. Konforlu bir şeyler. Çok güzel çınar ağaçlarının altından geçiyorum. Arkada bilmiyorum görüyor musunuz ama umarım kadraja yansıyordur. Çok güzel ya. Abi doğanın her yeri güzel ya. Doğa bambaşka. Umarım bir 15-20 yıl sonra bunları da kesmezler, burayı tüketmezler yani. Betonlaştırmazlar. Çok az bir bayırım kaldı. Bozdoğan kemerine geldiğim zaman şu sineklerden de bir kurtulabilsem yolum bitmiş oluyor. Evet, selamlar. İbrahim Ergüler'le bir dakikada tarih programına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arkamda görmüş olduğunuz kemer Bozdoğan kemeri oluyor. Roma İmparatoru Valens yaptırmış burayı. 4. yüzyılın sonlarına doğru bitirilmiş. Osmanlı döneminde de birçok padişah tabii ki bunu restore ettirmiş. Başta Fatih Sultan Mehmet olmak üzere.
Mimar Sinan'ın bile eli değmiş yani buradaki kemere. Boyutu tam 250 kilometreymiş. Trakya'ya kadar uzanıyormuş bu kemerin boyutu. Unkapanı'nda bile görmekteyiz bunu. Tekrardan selamlar. Şimdi Atatürk Arboretumu'nun bayırına geldim. Oraya çıkıyorum. Birazdan Atatürk Arboretum'unda olacağım. Orada görüşürüz. Vallahi adamlar beni içeri almadı ya. Neymiş? Kamerayla içeri giremiyormuşuz. Lan küçücük kamera, şu kadarcık kamera ya. Ben buraya daha önceden DSLR kameralarımı bile sokmuştum. Bizim Selçuk'ta geldiğimizde. Ne çekimler yaptık burada. Neymiş çekim yasakmış. Ulan ne çekeceğim, sanki belgesel çekeceğim anasını satayım ya. Her yeri özelleştirmiş pezevenkler. Vallahi var ya, çıldırttı beni adam. Az kalsın birbirimize giriyorduk adamla. Neyse Belgrad'a geçiyorum ben. Selçuk eğer izliyorsan kardeşini içeri almadılar ya. Neymiş, GoPro'un varmış senin. Lan şu kadarcık kameraya, hatırlıyorsundur biz buraya hangi kameraları soktuk anasını satayım. DSLR'lerimizle giriyorduk. Ne çekimler yaptık içeride. Kamil ya. Vallahi var ya çok uyuz oldum ya. Sanki harbiden belgesel çekeceğim anasını, film çekeceğim içeride ya. Neymiş giremezmişim ya. Küçücük tripodum var, onu bile almadı adam ya. Bu kadar olmaz ya. Geldim Belgrad ormanlarındayım. Hep böyle yüksek eğimli bayırlara bisiklet üzerinde çıkıyordum normalde. Dedim biraz elimde çıkartayım. Yoruldum bayağı. Buraya da sualsiz su aldılar yani, herhangi bir soru sormadan içeri aldılar direkt. Adam niye almasın ki yani? Ne çekebilirim abi ben burada? Abi arada böyle kafam esiyor işte, atlıyorum bisiklete çıkıyorum. Sağ solu geziyorum. Gezdiğim yerleri de ufak ufak çekiyorum. Paylaşıyorum yani. Her yer sivrisinek kaynıyor. Her yerimi yediler. Paramparça ettiler beni. Abi ormanlara girip çıkan bir insanım. Normalde her zaman off almak lazım yanıma ama her seferinde de ne zaman ormana gitsem unutuyorum ya. Off almayı unutuyorum. Yapacak bir şey yok. <laughs> Buradan Turgut Reis'e de selamlar. Geçen söylemişti bana. 0 RH negatif miydi, pozitif miydi? Eğer kanın oysa sivrisineklerin en sevdiği kan tadıymış.
Benimki galiba ondan. Ya, Atatürk Arboretumu defteri benim için kapanmıştır. Şu ormanın güzelliğine bakın ya. Abi, sessizliği seviyorum. Hafta sonu gel, kafaları yersin burada. Ama hafta içi her yer sakin abi. Ben hafta içi kaçıyorum hep. Hafta sonu gittiğim zaman bir yere kafayı yiyorum çünkü. Woo! Selamlar tekrardan. Şimdi Belgrad ormanlarına geldim. Yürüyüş parkurundayım. Öyle dolanıyorum.
6 kilometrelik bir yolum var. Parkur çok güzel. Sakin. Fazla insan yok. En sevdiğim. Tekrardan selam. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Ya sinek git, gözüme girecek ya. Baksana şuna. Abi git ya. Aa, beni darlıyor bu sinekler ya. Kanım tatlı ya. <laughs> Abi şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Sanırsın Amazonas. İbrahim kaç kere Amazon gördün ya? İstanbul'dan eğer keyif almak istiyorsan hafta içi gezeceksin abi her yerini. Yoksa ölüm yani İstanbul'u gezmek hafta sonu falan kalabalıkta. Çile çile. Hiç çekilmez. Baksana sessiz, sakin. Harikulade. Doğaya aşığım. Bisiklete aşığım. Seviyorum bu hayatı ya. O ne lan? Ayılar bastı herhalde. <laughs> Kaldı 5 kilometre. Burada da bir tane göl var. Bak burada ne güzel kano yapılır ya. Tam kadrajlık yer ya. Çok az Kaldı. Evet, şu an 3 kilometre yol yürümüşüm. Kalan da 3 yolu yaraladım. 3500 metredeyim. Kaldı 2500 metre. Son 2 kilometre. 4500 metredeyim. Son 1,5 kilometre. 5 kilometreyi bitirdim. Son 1 kilometrem kaldı. O da birazdan bitecek. Oh, güzel sporumu yaptım ya. Güzel yürüdüm. Doğayla bütünleştim. Oksijenleri içime içime çektim. Temiz temiz. Akciğerlerim bayram etti falan. <laughs> Öyle yürümeye devam. Sevgiler efendim. 5500 metre ilerlerken Şah Batur son 500 metreye giriyor. <laughs> 6 kilometrelik doğa yürüyüşümün sonuna geldim. Şimdi bir elimi yüzümü falan yıkayayım. Ondan sonra yemek yemeye geçeceğim. Bakalım daha neler çıkacak. Şimdilik görüşürüz. Evet, ben yemeğimi yedim. Güzelce bir dinlendim. Kendime geldim. Şimdi böyle yavaş yavaş bisiklet sürmeye devam. Hep kendimi çektim. Biraz da yolları çekeyim. Yolları izleyin. İzlemek isterseniz tabii. Evet, şimdi Belgrad'dan çıktım. Sahile doğru yavaş yavaş iniyorum. Biraz yoruldum.
Evet, kaç saat önce tarihini anlattım. Kemerin oradan geçtim. Şimdi Çayırbaşı'na kadar böyle bayır aşağı ineceğim. Uhu, severiz. Bu bayırları hep çıkmışım ben. Şuraya bak abi. Bu bayırları hep çıktım. Ama iyi oluyor ya. Güzel spor yapıyorum. Vücudu geliştiriyorum, ne bileyim. Zaten vücudum ham. Yatıyorum kaç aylardır. Ne ham be. Her gün Riva'ya gidiyorum anasını satayım bisikletle. <laughs> İşte böyle aşağı kadar inmeye devam. Sağlam bayır çıkmışım ya. Mevzu var. Bir kap su koyalım arkadaşlar. Ne kadar susamış baksanıza.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.